Teşekkür ederim Sayın Başkan. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekili, önceki dönem Başbakanlık ve Meclis Başkanlığı görevinde bulunmuş Sayın Binali Yıldırım'ın annesi Fahriye Yıldırım'ın vefat ettiğini öğrendik. Fahriye annemize Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Allah'tan rahmet diliyoruz. Sayın Başbakan'a sabır diliyoruz. Bütün ailesine ve AK Parti camiasına da başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz Sayın Başkanım. Bir sel felaketi yaşanıyor. Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya başta olmak üzere deprem bölgesindeki hemen her il tehdit altında. Şu ana kadar beş kaybımız, beş vefat, altı tane de kayıp var. Kayıpların bir an önce bulunmasını temenni ediyoruz ama bu acının üstüne gelen bu acıya hakikaten artık tahammül kalmadı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Adıyaman Milletvekilimiz Abdurrahman Tutdere ve Şanlıurfa Milletvekilimiz Aziz Aydınlık'ın yanı sıra Balıkesir Milletvekilimiz Ensar Aytekin, Gaziantep Milletvekillerimiz İrfan Kaplan ve Bayram Yılmazkaya, İzmir Milletvekilimiz Ednan Aslan ve Manisa Milletvekilimiz Bekir Başbilgen'den oluşan yedi kişilik bir heyeti bölgeye yolladık. Temaslarda bulunuyorlar. Konu hakkında raporlarını bildiriyorlar. Tabii şunu görmezden gelemeyiz. O çadırlarda kim kalıyordu? Evleri yanlış yerlere yapılmış. Bu yüzden yıkılmış ya da ağır hasarlı olduğu için içine girilemeyen depremzedeler kalıyordu. Peki onları nereye yerleştirmiş AFAD? Yanlış yere yapılmış çadırlara. Yani akıllanmak, doğrusunu yapmak yok. Acil eylem planı yok. Çadır kentlerin
Buyurun, buyurun.
inşa edileceği toplanma alanlarının önceden hazır edilmesi yok. Tam bir beceriksizlik ve liyakatsizlik devam ediyor. Facia üzerine facia, acı üzerine acı, ölüm üzerine ölüm ekleniyor. Artık buradan sonra eleştirmek falan değil. Bunu milletimiz görüyor, milletimiz değiştirmek zorunda. Bu beceriksizlikle, bu beceriksizleri götürüp yerine gerçekten bilime inanan, sadakati yerine liyakatine güvenilen, tam olarak eğitim almış kişilerin bu işi yapması lazım. Ben hiçbir meslek grubunun eğitimine ve devlette görev yapmasına karşı değilim. Adıyaman'a, Adıyaman müftülüğüne inşaat mühendisi yollarlarsa itiraz ederim. Şanlıurfa müftülüğüne mimar görevlendiremezsiniz. Malatya müftüsü şehir plancısı olmaz. Aynı bunların olmayacağı gibi AFAD'ın en kritik yerleri
Buyurun Özgür Bey.
En kritik yerdekilerin de tek vasfı İlahiyat Fakültesi mezunu olmak olamaz. Bunu söyleyince efendim ilahiyata mı karşısın? Hayır. Liyakatsizliğe karşıyız, eğitimsizliğe karşıyız, beceriksizliğe karşıyız. Bir kez daha aynı şeyler yaşanıyor. Görmeyenler görsün istiyoruz. Bugün ayrıca bir başka büyük acının on beş Mart'ta Yeni Zelanda'da Christchurch şehrindeki El Nur Camii'ne gerçekleştirilen saldırıda elli bir Müslümanın hayatını kaybettiği saldırıların dördüncü yılındayız. Yaşamlarını yitirenleri bir kez daha anıyor. Dünyada İslamofobiyle daha derinden, daha kapsamlı bir mücadelenin yapılması gerektiğini, bu konudaki Cumhur-, Türkiye Cumhuriyeti tavrının her bir saldırıdan sonra alevlenen, sonra meseleyi terk eden bir tavırdan sürekli doğru bir mücadele noktasına gelmesi gerektiğini
Buyurun toparlayın.
hatırlatmak durumundayım. Sayın Başkanım, iki önemli hususu hep dile getirdik. Bu promosyonlar, kamuda promosyon sorunu İçişleri Bakanlığı'nın bazı kuruluşlarında sadece kaldı. Jandarma çözüldü, polis çözüldü ama bazı alt kuruluşlarda sıkıntı var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın normal bankaları ihaleye sokmayıp katılım bankalarının fırsatçılığıyla istedikleri, hak ettiklerinin onda birini bile alamıyor Diyanet personeli. Bu konuyu uyarıyoruz. Özel sektör olarak üç grup başkan vekili imzalı grubumuzun önerisi var. Aradan patronun çıkarılıp özel sektörde maaşların banka tarafından doğrudan çalışana yatırılması. Burada on beş bin liralık bir promosyon imkanı var. Patronun kim olduğunun önemi yok. Emin olun bize İş Bankası'nın bir iştirakinin de promosyonu yatırmadığı şikayetleri geliyor. Bu konuda yasal düzenleme lazım.
Evet, toparlıyoruz işte. Buyurun.
Asla ve asla, asla ve asla patronun insafına bırakılamaz. Teker teker mücadele ediyoruz ama mutlaka ve mutlaka bizim yasal düzenlemeyi yapmamız gerekiyor. Meclisin son üç haftasıdır görünen bu konuya bütün grupların ilgisini bekliyoruz. Bir diğer hususumuz deprem bölgesindeki özel okul öğretmenleri. Eğitim öğretim durdu. bin yüz tane özel okul öğretmeni bir lira maaş alamıyor. Bu konuyu düşünmek lazım. Bizim genel başkanımız da ziyaretimizde çok sayıda geldi. Özel okulda çalışıyoruz. Depremden sonra maaşımız, işimiz, aşımız kesildi diyorlar. Bu konuyu hatırlatmak isterim. Biraz önce sayın mevkidaşım Hatay valisinin milletvekili adayı olmasına tepki gösterdi, şaşırdı. Normal demokrasilerde doğru. Hatta şöyle, milletvekilliğini hak edecek kadar iyi
Evet, son toparlayalım, buyurun.
Milletvekilliğini hak edecek kadar iyi valilik yapıyorsan Hatay'ı niye yalnız bırakıyorsun şimdi bugün de? Kişisel ikbal için. Yok. İyi yapmadıysan nasıl böyle bir göreve talip olabiliyorsun? Ama şöyle olabiliyor, idari tutarlılık var Sayın Başkanım. Recep Tayyip Erdoğan'ın yüz bin ilan edilen üç yüz bin Covid vakasını yönetemediği ülkede, kırk sekiz bin, kırk, üç yüz bin kişinin öldüğü ülkede, kırk sekiz bin depremdeki resmi kaybımıza rakam altmış bine yetmiş bine doğru ilerleyecek. Son yıl üç yüz otuz dört kadın cinayeti, bin sekiz yüz kırk üç iş cinayetine, Soma'da ölen üç yüz bir madenciye rağmen inşallah milletimize mahcup olmayacağız diyen biri Cumhurbaşkanlığına adaysa idari tutarlılık gereği Hatay valisi de milletvekili adayı olur.
Evet.
Bu düzende bunlar mümkün. Bu düzeni değiştireceğiz. on dört Mayıs'ta